Merhaba Galatasaray taraftarları. Bugün sizlere önemli bir maç, olası bir tüm zamanlar rekoru ve transfer dedikoduları hakkında sıcak haberler sunuyoruz. Öyleyse lütfen beğenin, kanala abone olun ve bugünkü Galatasaray haberlerine geçelim. Galatasaray bugün Ziraat Türkiye Kupası'nda Rams Park'ta İstanbulspor ile karşı karşıya geliyor. Bu maç çok önemli çünkü Galatasaray, grup aşamasındaki yüzde yüzlük galibiyet serisini sürdürmeyi ve grupta birinciliği garantilemeyi hedefliyor. Galatasaray şu ana kadar oynadığı iki maçta da iki galibiyet alarak kupada da gücünü gösterdi. Ve dikkat edin, çünkü Mauro Icardi bugün tarih yazabilir. Forvet oyuncusu, Galatasaray'ın tüm zamanların en golcü yabancı oyuncusu olmak için sadece bir gole daha ihtiyacı var ve bu sayede kulübün en tarihi isimlerinden bazılarını geride bırakacak. Başka bir deyişle, taraftarlar zaferin yanı sıra sarı ve kırmızı formayı giyerek tarihi bir ana tanıklık edebilirler. Şimdi de transfer piyasasından bahsedelim, çünkü Galatasaray perde arkasında aktifliğini sürdürüyor. Yönetim kurulu, özellikle orta sahayı güçlendirmek amacıyla oyuncuları takip etmeye devam ediyor ve basında Avrupa'dan isimler hakkında spekülasyonlar sürüyor. Aynı zamanda yabancı kulüpler mevcut kadrodaki oyuncuları gözlemliyor. Ancak Galatasaray, ancak gerçekten avantajlı bir teklif gelirse oyuncularını bırakacak. Şimdilik hiçbir şey resmi değil, ancak olasılıklar açık ve her an yeni haberler çıkabilir. İşte Galatasaray'ın bugünkü maç için muhtemel kadrosu. Teknik direktörün, bazı oyuncuları rotasyona soksa bile, güçlü bir kadro sahaya sürmesi bekleniyor. Galatasaray'ın muhtemel kadrosu. Kaleci, Uğurcan Çakır. Savunma, Sanchez, Bardakcı ve Jakobs. Orta saha, Gündoğan, Lemina, Leroy Sané ve Gabriel Sara. Forvet, Roland Sallai, Osimhen ve Mauro Icardi. Elbette değişiklikler olabilir, ancak bu maç için beklenen temel kadro. Galatasaray çok olumlu bir dönemden geçiyor. Yüksek özgüven, müsabakalarda iyi performans ve rekabetçi bir kadro. Taraftarlar bir başka ikna edici galibiyet ve kim bilir, Icardi'den tarihi bir gol bekliyor. Günün özeti. Bugün çok önemli bir maç var. Icardi tarihe geçmeye çok yakın, transfer dedikoduları var ve Galatasaray bir galibiyet daha hedefliyor. Şimdi sizden öğrenmek istiyorum. Sağ gösteren el Icardi bugün gol atacak mı? Sağ gösteren el bu maçta ilk on birde kimi seçerdiniz? Yorum bırakın, kanala abone olun ve bildirim zilini etkinleştirin çünkü burada her gün Galatasaray haberleri var. Teşekkürler ve haydi Galatasaray. Büyük Kırmızı Daire Ateş.